Demek sendin o. Dışarı çıkın. Bizi yalnız bırakın! Seni buraya ben getirdim. O günü hatırlıyorsun değil mi? Elin kolun bağlanmıştı, ıstırap içindeydin.
Bunun için size minnettarım. Fakat kimse böyle olacağını bilemezdi. Bu bize kaderin bir oyunu.
Kader. Kader. <laughs> İhanetini böyle mi izah edeceksin?
Sultanım,
Sen sinsi bir yılanmışsın meğer. Bütün iyi niyetime rağmen sustun. Gözlerimin içine baka baka sustun. Hakikati gizledin. Aklımdan geçmedi değil, hissettim. Fakat sadece bir kuşkuydu, histi. Zaten bu yüzden seni Mehmet'e gönderdim. Bu kuşkudan kurtulmak için.
böyle olmasını ben istemedim. Keşke size en başında söyleseydim. Hiç değilse şu an karşınızda mahcup olmazdım.
Ancak haysiyetli insanlar mahcup olur. Senin gibi aşifteler değil.
İnanın bana başka çarem yoktu. Mecburdum susmaya.
Şimdi de konuşmaya mecbur kaldın, öyle değil mi? Ne yapacaksın şimdi? Af mı dileyeceksin? Merhamet mi isteyeceksin?
Buraya af dilemeye gelmedim. Merhamet de beklemiyorum. Bana istediğinizi yapabilirsiniz. Size karşı koyamam, öyle bir gücüm yok. Sığındığım tek şey hünkârımıza olan aşkım.
Aşkmış. Senin aşkın kimin umrunda ha? Sen sadece bir korkaksın. Yıllarca köşe bucak saklanmış aşağılık bir korkak. Öldüreceğim seni. Duydun mu beni? Kendi ellerimle öldüreceğim.
Anne?
Firuze ne oldu sana, hasta mısın?
Şehzadem, bir şey yok. İyiyim.
Gel buraya. Al götür bu satılık et parçasını. İstediğin yere sakla. Değil sen. Bütün cihan karşıma geçse faydasız. Onunla işim bittiğinde ölmek için yalvaracak bana.